Merhaba arkadaşlar, 2022 AYT sınavında çıkmış türev sorusunun benzeriyle beraberiz. Bize bir tane doğru verilmiş, bir tane de eğri fonksiyonu verilmiş. Demiş ki bu fonksiyon bu doğruya 1'e f1 noktasına teğet. Yani atıyorum bir tane eğrim var, bir de bir doğrum var. Şu noktada teğet olduğunu söylüyor. O zaman arkadaşlar bir kere bu iki nokta aynı nokta. Yani ben ikisine de 1 yazınca birbirlerine eşit olmak zorundalar. Hemen ilk önce ikisine de 1 yazıyorum. Buraya 1 yazınca 2 artı a eşittir. Alttakine 1 yazıyorum. 1 eksi 1 artı b artı 3. Ne oldu? Biraz düzenleyelim. Birler gitti. 2'yi de karşıya atarsam a değerimiz b artı 1 oldu. Şunu buldum. Bu bir burada dursun. Teğet dediği için ne olacak? Eğimleri de eşit olacak. İkisinin eğimleri eşit. Peki bu doğrunun eğimini nasıl buluyorduk biz? X'in başındaki bana eğimi veriyordu. Yani kaç olacak? 2 olacak eğimi. Eğrinin eğimini nasıl buluyorum arkadaşlar? Türevle buluyorum. O zaman benim ilk önce bunun türevini almam gerekiyor. Hemen türevini alalım. Üst başa gelir, üst bir azalır yapacağız. Eksi 2x oldu artı b. Bir noktasına teğet oldukları için ikisinin de eğimlerine bir yazınca birbirine eşit olacak. Yani eğride bir yazıyorum bir kere. 3 eksi 2 artı b bu benim eğimim. Doğrununkine eşit olacak. Yani eşittir 2. Şurası 1 oldu. Karşıya attığımda B'yi biz bulduk. B1 geldi. B1 ise burada yerine yazarım. A'mız da 2 olur. A ile B'nin toplamını istiyor. 2 artı 1'den 3 gelecektir.